Osman Bey! Alp'ini, kan kardeşini koruyamadın. Nasıl izin verirsin ölmesine? Nasıl izin verirsin?
Suallerime cevap ver. Canımı kurtarmış olmana bakmam, alırım kelleni. Tekfur'u sen mi öldürdün?
Ne tekfuru, ne öldürmesi.
Tekfur'u sen mi öldürdün?
Bu soruyu benim sana sormam gerekmiyor mu?
Ben Yorgopolos'un hayatını kurtarırken sen beceriksiz kale komutanı olarak ortalarda dolanıyordun.
Suikast teşebbüsü de bir oyundu değil mi? Bunun da arkasında siz Türkler vardınız. Şimdi söyle bana. Asker kılığında Tekfur'un odasında ne işin vardı?
Tekfur'la emmimi öldürmek isteyenleri aramak için kaleye girdim. Lakin geç kaldım. Hem Tekfur'u niye öldüreyim? Anlaşmayı kabul etti. Anlaşmayı kabul etmeyen tek kişi sendin. Eğer bir şüpheli aranacaksa o da sensin Kalanos.
Tekfur'umuzu neden öldürdün?
İhanette, fitnede, komutanı olduğun kaleden yayılırken beni mi suçlarsın?
Tekfur'u öldürüp aşağı attığın odadan kaçarken askerlerim seni görmüş.
Hmm. Yanılıyorsun Kalanos. Zavallı Tekfur önüme düştü. Başımı kaldırdığımda iki tane gölge gördüm.
Gölgeler ha?
Hmm.
Birden fazlaydılar demek.
Evet. Gafil avlanmış Tekfur. Bu kadar yanına girebildiklerine göre tanıdığı birileri olmalı.
Nereden biliyorsun?
Çünkü boğularak öldürülmüş.
Yeter saçmalıklarını dinlediğim.
Doğru söylediğimi sen de biliyorsun. Katil ben değilim.
Nasıl olsa mahkemede her şey açığa çıkacak. Ve ben de büyük bir zevkle kelleni gövdenden koparacağım. Osman Bey.
Mahkemeden ne karar çıkar bilmem. Lakin emin olasın ki katilleri bulacağım.
Ölüler hiçbir şeyi bulamaz. Osman. Kapıyı kilitleyin, kimseyi de içeri sokmayın.